Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere görüntüsü, lezzeti çok güzel olan kuş üzümlü hatta sebzeli pilav tarifim ile geldim. Sizi bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için öncelikle uygun bir tenceremin içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından daha önceden haşlamış olduğum bezelyemi ilave ediyorum. Ardından mısırımı da içerisine ilave edip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bakın burası çok önemli. Tenceremin ağzını kapatıp bezelyem ve mısırım, yağım hep beraber özleşene kadar, buram buram güzel kokusu çıkana kadar bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Size tüm detayları ile göstermek istiyorum. Bezelyem, mısırım çok güzel bir şekilde özleşti ve buram buram koktu. Sizin de görmüş olduğunuz gibi rengi güzel bir şekilde döndü. Ardından üzerine önceden yıkamış olduğum pirincimi de ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Ardından içerisine tarçın, yeni bahar ve karabiberimi de ilave ediyorum. En son olarak kuş üzümümü de içerisine ilave edip güzel bir şekilde hepsini karıştırıyorum. Burada karıştırma süreniz içerisine katmış olduğunuz 1 yemek kaşığı tereyağınız eriyene kadar karıştırmanız yeterli olacaktır.
Ve tereyağım eridi, artık tamam. Bakın sizin de görmüş olduğunuz gibi pirinçler 2-3 tanesi birbirine bitişik, yani topak topak olmuş gibi olduktan sonra yeterlidir. Bu işlemde bir tereyağının erimesi kadar süre yeterli olacaktır. Ardından içerisine suyumu ilave ediyorum. 2 su bardağı pirinci 3 su bardağı su kullandım ve ardından en son olarak da damak tadıma göre tuzumu ilave ediyorum. Son bir kez karıştırdıktan sonra bakın pilavımın suyu göz göz olduktan sonra tenceremin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde 3 dakika kadar pişiriyorum. Normalde pirinç pilavı yapıldığında öncelikle göz göz olduktan sonra tencerenin ağzı kapatılır ve kısık ayarda pişirilmeye bırakılır. Fakat bu yapmış olduğum pilavımın tarifinde özellikle başta da söylemiş olduğum gibi göz göz olduktan sonra tenceremin ağzını kapatıyorum ve 3 dakika kadar daha bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi suyuna özünü vermesini sağlamaktır. Yani içerisindeki baharatların, kuş üzümün ve diğer sebzelerimin tadını daha bir güzel bir şekilde elde etmektir. Size anlatmak istediğimi göstermek istiyorum. Bakın suyunun rengini işte bu şekilde bir su elde ettikten sonra, yani 3 dakika kadar sonra altını kısıyorum ve kısık ayarda pişirmeye bırakıyorum. Pilavım artık pişti. Suyunu çekti. En son olarak bir kenarından kaşık yardımı ile kontrol ediyorum. Ve en son olarak pilavın üzerine temiz bir bezle örtebilirsiniz. Ben temiz bir havlu kullandım. Bu şekilde üzerini örtüyorum. Kapağını kapatıyorum. Yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Pilavım yarım saat kadar dinlendi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bir kez alt üst ediyorum pilavımı ve artık servise hazır.
Sizin de görmüş olduğunuz gibi lezzeti ve görüntüsü muhteşem oldu. Bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.